Bak Ali Koç. Git artık şu takımın başından. Bak beni de ağlatma artık. Yapma bak. Bütün çocukların hayalleriyle oynuyorsun. Herkesi kandırıyorsun o sene bu sene diye. Bu sene de olmuyor. Bu sene de olmuyor. Sen şampiyon olacaksın diyorsun. Daha Şampiyonlar Ligi'ne bile gidemiyorsun. Eleyebileceğim bu takımı yenemiyorsun. Sen nasıl yenemiyorsun şimdi? Kadıköy'de yenemezsen ne yapacaksın? Bu taraftar ayaklanmayacak mı? Sen bu takımın başında kalmak istiyorsan bu çocukları ve bizi mutlu etmek zorundasın. Fenerbahçe'mizi Şampiyonlar Ligi'ne götürmek zorundasın. Eğer götürme, eğer götüreme, ben burada Aziz Başkan'ı isteyeceğim. İstifa et Ali Koç. İstifa et bu maçtan önce. Bu maçtan önce istifa et. Takımın başına ya Saadettin Saran ya da başka bir hoca ya da bir Aziz Yıldırım getir. Gelsin. Onlar zaten kadroyu kurar kurar. Senin yöneteceğin takımı borcunu da sikeyim. Senin küfür de etmek istemiyorum. YouTube benim şansıma sıçmasın diye. Ama ettiriyorsunuz. Biz kanser Fenerbahçe değiliz. Oyuncular da salak. Kanser Bahçe'yiz biz. Kanser Bahçe.